Hocam öncelikle merhaba, ben Mehmet Akif. Bugün size A D C deneyini göstereceğim. İlk önce yeni bir proje oluşturduk ve daha sonra S T M otuz iki F yüz üç C sekizimizi seçtik. S S ayarlarından Serial Wire'ı ve R C C ayarlarından da Kristal Seramik seçtik. Daha sonra A D C bir analog, e, analog kategorisinden A D C bire geldik. Ve burada herhangi bir daha kullan, daha önceden kullanmadığımız pini seçmemek şartıyla e, burada in altıyı kullanmak istedim. In altıyı seçtim. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Daha sonra Clock Configuration'a gelelim. Buradan da e, e, megahertz'ini ayarlayacağız. H S'den otuz altı megahertz ayarladım. Proje Manager kısmında proje adını oluşturduğum A D C deneyim diye e, M D K'mı ve versiyonunu seçtim. Buradaki işlemimiz bu kadardı ve Generate Code'a tıkladım. <clears throat> Şimdi Keil'e gelirsek, Keil'de de e, A D C float olarak tanımladık. Daha sonra da while döngüsünde A, e, A D C okum, e, okuması için buraya kodumuzu yazdık. A D C read. Şimdi de ben size hem simülasyonda hem de e, realde nasıl bunu yaptık board, board üzerinde size bunu göstereyim. Şimdi birazdan telefonla da videosunu çekip onu da izleyeceksiniz. Şimdi bir simülasyona daha e, simülasyondan önce şunu da söyleyeyim. Bir saniye kapatalım. Debug ayarlarını da şu şekilde yaptık. Buradan S D Link, e, S D Link'imizi seçtik. Use dedik. Settings ayarlarından Flash Download geldik. Reset and Run'ı seçtik. Heroes Full Chip, onu da seçmek zorundayız. Tamam dedim. OK dedim. Ve simülasyona tıkladım. Buna tamam tamam diyorum. Daha sonra burada da <clears throat> yüz sekizinci ko-, e, satırda A D C n'imiz vardı. Bunu, e, görebilmemiz için sağ tık ekle batch bir diyoruz. Ben daha önceden eklediğim için buraya geldi. Şimdi de start'a basalım. Evet hocam, şimdi de simülasyonu, e, board üzerinde de göstermek için telefona geçtim. Şimdi buradan startımıza basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır değeri gösteriliyor bize. Buradan, e, sola çevirdikçe şu, şu şekilde göstereyim. Bakın sola doğru çeviriyorum. Değerimiz gitgide artıyor. Şu an şimdi de sağa doğru çeviriyorum.
Ve en sağa getirdiğimde sıfır değerine ulaştım. Deneyimiz bu şekilde çalışıyordu hocam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı iyi günler dilerim.